Bugün dondurma yapıyoruz.
Evet, dondurma squishy'si yapıyoruz.
Evet, böyle hazırladık.
Bunları hazırladık. Getir bakalım.
Böyle.
Böyle farklı farklı dondurmalar.
Evet. Bunlar da bunlar da.
Bunları buraya koyalım Asya.
Tamam, buraya koyalım.
Ver bana bir tane.
Al.
Şimdi külahları yapacağız.
Tamam.
İlk önce bu külahları keseceğiz. Asya sen de kes.
Tamam. Tamam. Kesiyorum.
Evet,
Kesiyorum ben.
keselim. Gel buraya, bu tarafa gel.
Tamam. Geldim. Evet.
Sonra bu külahı katlayacağız, tamam mı?
Evet. Benimkini de katla. Ben katlamayı bilmiyorum çünkü.
Tamam, olur. Evet, ben bitirdim.
Ben de bitiriyorum.
Asya da bitirsin.
Ben de bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Şimdi şu kısımdan katlıyoruz. Dur bekle, ben yapacağım. Sen yapamayacaksın. Çünkü görünmüyor çizgileri.
Hı.
Bekle.
Aa. <laughs>
Evet. Şuradan da katlayalım.
Benimki kaçtı.
Çizgileri görünmüyor.
Evet, görünmüyor.
Evet. Şu kısımdan da katlıyoruz.
Evet, o kısımdan da katla.
Bunu böyle bu şekilde bantlayacağız.
Evet, bant vereyim sana.
Bekle.
Verdim. Benimkini ne yapıyorsun ya? Benimkini korkutmak.
Tamam. Şunları da katlayalım. Değişik bir külah oldu <laughs> Asya.
Ne? <laughs> Değişik bir kulağı oldu.
Şöyle şu kısmı da katladık mı tamamdır.
Değişik bir kilo oldu. Benim makasımı alabilirsin. Alabilirsin.
Tamam. Bunu bu şekilde yapacağız.
Evet. Bu şekilde.
Bantlayıp geliyoruz. Asya'nınkini de yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bantlayıp gelelim. Olur mu Asya'cığım?
Evet.
Evet Asya'cığım.
Kilo. Evet.
Dondurmalarımızın külahlarını yaptık. Şu şekilde gösterelim. Evet şimdi. Bak çok güzel oldu.
Bu benim olsun. Karıştıralım.
Neden? İkisi de aynı ama.
<laughs>
Şimdi dondurma yapıyoruz.
Evet, dondurma yapıyoruz.
Nasıl bir dondurma yapsam acaba? Ben çilekli severim. Bir tane çilekli.
Ben de elmalı severim.
Başka çikolatalı. Bir de limonlu. 3 tane.
Ben de dondurmalı.
3 top yeter bana. Sen?
Tamam. Ben de çilekli seçiyorum.
Tamam.
Ben de portakallı seçiyorum.
Portakallı da var bak.
Sen portakallı seçmedin.
Tamam. Şimdi ben bunu bir güzel şöyle üst üste koyacağım.
Ben de şöyle üst üste koyacağım.
Tamam mı? Şöyle üst üste koyalım Asya. Yapıştıralım.
Tamam.
Şimdi Asya, dondurmalarımızı <laughs> yapalım. Asya o ne öyle? Kocaman dondurma yapmış.
<laughs>
<laughs> O kadar mı yapacaksın?
Evet.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Dondurmalarımızı üst üste koyalım. Yapıştıralım, gelelim.
Hadi ben böyle kocaman yaptım.
Evet. Bakalım Asya dondurmalarımıza.
Bak ben yiyeceğim.
Ver bakalım. Evet, dondurmalarımız hazır.
Dondurmalarımız hazır.
<laughs> Asya, kocaman dondurma.
<laughs> Evet.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Evet, portakallı, çikolatalı, çilekli, elmalı.
Dondurmalı, limonlu, bir de elmalı, çilekli, limonlu.
Evet, limonlu da var. Asya bende limonlu yok.
<laughs>
Bütün limonları Asya almış. Bakabilir miyim?
Limon bende.
Evet, bütün limonları Asya almış.
<laughs>
Dondurmamız şu şekilde. Çok güzel oldu bence.
Evet. Benim dondurmam daha güzel olmuş.
Beğendin mi? Evet. Çünkü hepsini sen aldın.
Evet. <laughs>
Farklı farklı çıkartıp şöyle şu şekilde yapabiliriz. Bunu da çıkartalım.
Bunu da çıkartalım.
Evet. Şöyle. 3 top kaldı bak böyle Asya.
3 top kaldı bende de.
Sadece şu kalsın o zaman. Çilekli.
Sadece ben takıyorum kendim. Ben takıyorum.
Ben sadece çilekli istiyorum şimdilik. Şöyle.
Ben çikolatalı aldım.
Bir külah dondurma, re masmavi bir dere. Mi de re de bir gemi, fa gemide bir tayfa. Sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla. Si Ayşe'nin kedisi. Ve şimdi tekrar sol mi la do.